Ayvalık Kaymakamlık binasında Kaymakam Nihat Nalbant Başkanlığı'nda yapılan toplantıda söz konusu projenin ilçede de hayata geçirilmesi için görüş alışverişinde bulunuldu. Toplum kalkınmasında Gönül Elçileri adını taşıyan projenin Balıkesir Valisi Ahmet Turhan'ın eşi Nuran Turhan öncülüğünde il merkezinde başlatıldığının vurgulandığı toplantıda projenin toplumda gönüllülük kavramına yönelik farkındalığın geliştirilmesi, toplumsal kalkınmaya katkı sağlayacak gönüllü sayısının arttırılması amacıyla uygulandığının altı çizildi.
Geçen hafta Cuma günü Vali Bey'in eşi eşlerimizi çağırmıştı.
Kaymakam Nihat Nalbant ilk adımının on dokuz Aralık iki bin on ikide Ankara'da atıldığı projeyi Ayvalık'ta da başlatacaklarını kaydetti. Proje için iki yıllık bir sürenin öngörüldüğünü belirten Kaymakam Nalbant, bu kapsamda ilk altı ay içerisinde koruyucu aile hizmetinin yaygınlaştırılması ve ardından gelecek süreçte de topluma gönüllülük bilincinin anlatılmasının hedeflendiğini vurguladı.
Bunu zaten yapıyoruz. Yani e, sağlık teşkilatı kendi içerisinde insanlara hizmet ediyor, iyilik yapmaya çalışıyor.